Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sıradaki falımız e, akrep burçları için. Bakalım sevgili akrep burçlarının bu ay fallarında neler çıkacak? E, şansınıza bu ay neler var? Bakıyorum. Bence genel anlamıyla şöyle bir çevirip bakayım, e, siz de görün. Ama bence e, ferah bir fal bu. Sadece birinin gözü sizin üzerinizde. Zaten böyle akrep burçları e, çok böyle güçlü karakterlerdir. Ve her zaman bulundukları ortamda kıskanılırlar bence. E, çok hareketli bir ay sizi bekliyor. Siz zaten böyle çok hareketli insanlarsınız. O bir sürü böyle olaylar, bir sürü hareketli durumlar yaşayacağınız bir ay sizi bekliyor. E, şöyle buradan başlayalım anlatmak gerekirse. Bakın şurada yapmak istediğiniz dört beş tane sanki planınız, hayatınızda istediğiniz hayaliniz var ve bunları gerçekleştirmek için bu ay adım atabilirsiniz. Hepsini böyle e, sıraya sokup sanki yavaş yavaş e, harekete geçeceksiniz. Bakın şurada bir insan yüzü çıkmış zaten. İnsan yüzünün üzerinde de böyle bir düşünce şeklinde ve sanki uzun zamandır planladığınız, e, hayata geçirmek istediğiniz şeyler var ve onlar için bir adım atabilirsiniz bu ay. E, bir de böyle bakın bir iki kişi var. Şurada bir kadın, bir erkek olabilir. E, Kadın böyle e, üzüntüden böyle şey yapıyor. Sanki hani e, sorumluluklarından sıyrılmak istiyormuş gibi. İkili ilişkinizde şöyle bir şey olabilir. Eğer ki siz bir erkek akrep burcuysanız e, eşiniz artık sorumluluklarınızdan sıkılmış olabilir ve artık böyle size arkanızı dönmek üzere olabilir. Ya da işte siz e, bir e, bayan akrep burcuysanız belki de eşinize karşı, sevgilinize karşı biraz arkanızı dönebilirsiniz bu ay içerisinde. Böyle sorumluluklarınızdan ya da yaşanan olaylardan dolayı böyle artık sıkıldığınızı ve e, bunu dayanamayacağım, kaldıramıyorum diyecek noktaya geldiğiniz bir durum yaşayabilirsiniz. E, eşiniz de böyle sizin arkanızdan size kendinizi affettirmeye çalışacak. Küçük böyle bir kırgınlık, küçük bir arkanızı dönme olayı yaşayabilirsiniz. Ee, ama sonrasında eşiniz sizin arkanızdan gelecek ve düzelecek bu durum. Bakalım başka neler çıkmış. Bakın böyle bir kalabalık var. Ee, bir kalabalığın içine gireceksiniz ama sanki şurada insanlar dans ediyor, oynuyor. Böyle e, müzikli, eğlenceli bir ortam bu. Ee, eğer ki e, yalnız bir akrep burcuysanız bir kalabalığın içerisinde biriyle tanışıp böyle dans edip, eğlenip e, hayatınıza yeni birini alabilirsiniz. Ya da böyle yeni aldığınız hayatınıza biriyle böyle hareketli vakitler geçirip e, gezip dolaşabilirsiniz. Ya da e, Böyle uzun zamandır birlikteliği olan ama evli olmayan bir akrep burcuysanız söz, nişan gibi bir durum yaşanabilir. Böyle bir eğlenceli ortam, insanlar dans ediyor, keyifli bir durum söz konusu. Belki de e, çocukları olan bir akrep burcuysanız çocuklarınızdan biri sözlenebilir, nişanlanabilir. Böyle onların böyle hareketli e, düğünü, sözü, nişanı olabilir ve onların içerisinde keyifli bir vakit geçirebilirsiniz. Böyle bir e, eğlenceli bir dönem var sanki. Bu ay içerisinde böyle keyifli bir kalabalığın içerisine gireceksiniz. Hoş sohbetler, danslar, müzik, eğlencenin olduğu bir dönem. Ee, yalnız şöyle hanenin içerisinde size çok yakında durabilen bir insan var. Bakın bu böyle biraz e, yılan gibi de kertenkele gibi de böyle bir e, sevimsiz insan dimdikte duruyor. E, sanki sizi izliyor. Yani şurada eğlenen, mutlu olan insanlar var ve e, bir tane sevimsiz, böyle biraz sinsice biri böyle dikelmiş ve böyle gözlerini açmış, o mutlu olan insanları izliyor. Yani sizin mutlu olmanızı ya da keyifli olmanızı çekemiyormuş ve e, sizi izliyormuş gibi çıkmış ve size zarar veremiyor aslında ama sürekli etrafınızda ve o kadar yakın ki haneye kadar girebiliyor. Yani sizin olduğunuz ortama, içine, hayatınızın içine çok müdahale edebiliyor bu kişi. Bu kadar yakında gelebiliyor. Yani ailenin içerisine ve bu kalabalığın içerisine girebilecek kadar yakın biri. Belki de siz biliyorsunuz bunu ama bu kişi biraz sevimsiz, sinsi biri. Bu, bu kişinin varlığı sizi bu ay tekrardan rahatsız edebilir. Bu böyle bu mutlu ortamı çekemeyen, istemeyen bir kişi çıkmış. O kadar hareketli bir ay olacak ki böyle eğer ki çalışan bir akrep burcuysanız bu ay çok yoğun çalışabilirsiniz. İş seyahatlerine çıkabilirsiniz. Böyle inanılmaz böyle e, kalabalık ve hareketli bir ay olacak. Yani eğer ki ev hanımıysanız bu ay görüşmediğiniz arkadaşlarınızla görüşeceksiniz. Görüşmediğiniz akrabalarınızla görüşeceksiniz. Sanki böyle kalabalık kalabalık bir sürü kalabalığın içerisine gireceksiniz ama bunlar genelde böyle keyifli kalabalıklar olacak. Hani uzun zamandır görmediğiniz arkadaşlarınızı görüp keyif alacaksınız. İş ortamında iş seyahatleri olabilir, toplantılar olabilir ama böyle hep güzel, sıkıcı olmayan şeyler yaşayacaksınız. Yalnız bakın bir tane bir insan yüzü çıkmış. Bu böyle biraz olgun biri. Böyle ağzı sanki mutlu değil de mutsuzmuş gibi ve bakışları kötü. Böyle otuz beş yaş üstünde, belki de kırk yaş üstünde biraz olgun biri. Bu bir erkek gibi. Bu kişi böyle canı sıkılmış, böyle dudakları bükülmüş, ağlamak üzere ya da sinirli, öfkeli ama böyle sessiz içine atıyor her şeyi. Böyle dışarıya yansıtıp bağırıp çağırmıyor. Ağzını kapatmış, susmuş ama o kadar üzülmüş ki böyle ağzı hani gülmeyen bir yüz halini almış. Etrafınızda böyle bir erkek, e, derdi olan, sıkıntısı olan, mutsuzluğu olan bir erkeğin e, sizden yardım etmesi, yardım istemesi söz konusu olabilir.
E, derdini açıklayabilir ya da siz onun dertli olduğunu anlayıp ona yardımcı olabilirsiniz. Böyle hayatınızın içerisindeki e, bir arkadaşınız olabilir, bir abiniz olabilir, babanız olabilir, e, bir büyüğünüz olabilir ama bu, bu kişi böyle bir dertli, o kendi hayatıyla ilgili çok ciddi bir derdi var ve anlatamıyormuş gibi kimseye ama size açılabilir bu ay. E, sizden yardım isteyebilir. Zaten akrep burçları böyle hani dedektif gibidir derler ya, eğer ki birinde bir mutsuzluk ya da birinde bir yalan ya da birinde bir ihanet, bir şey duyarsanız, hissederseniz siz onun arkasından gidersiniz ve muhakkak çözersiniz. Sizin çözemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Ve etrafınızda belki mutsuz bir insan varsa, dertli bir insan, onu da çok çabuk çözeceksiniz. O da size bunu anlatacak. Ee, sizden yardım isteyecek bence. Ee, ona yardımcı olmak zorunda kal- isteyebilirsiniz de, zorunlu da olmayabilirsiniz de isteyebilirsiniz. Çünkü siz yardım etmeyi seversiniz. Bakın e, burada böyle tek başınıza ayakta duruyorsunuz ve ağzınızı açmış böyle ejderha gibi püskürüyorsunuz. Bakın burada bir sürü bir kalabalık var. Eğer ki iş ortamında bir derdiniz, bir sıkıntınız varsa, uzun zamandır sessiz kaldıysanız bu ay içerisinde böyle patlayıp e, inanılmaz derece herkese karşı çıkabilirsiniz. Ya da ailenizde, ailenizin karşı çıktığı herhangi bir şeye sessiz kaldıysanız bir süredir bu ay böyle ağzınızı açıp böyle ateş çıkarırcasına hepsini püskürtebilirsiniz. Ya da arkadaş ortamında bir olay olur, bir tartışma olur ama böyle hepsinin karşısında bakın tek başınıza dimdik, onlar kalabalık bir sürü insan, hepsine karşı geleceksiniz. Birini seviyorsunuzdur, istemiyordur aileniz, karşı duracaksınız ve ayakta dimdik onlara karşı. E, ya da işte bir şey, okula gitmek istiyorsunuz, yurt dışına gitmek istiyorsunuz, aileniz karşı geliyor olabilir. E, karşı geleceksiniz, ayakta duracaksınız ve dediklerinizi yaptırmaya çalışacaksınız. Sorunlarınız varsa, tartışma ortamları varsa onlara karşı geleceksiniz iş ortamında. Bir sürü kalabalığı karşınıza alıp tek başınıza çok güçlü bir şekilde direneceksiniz. Yani böyle istediğiniz şeyle ilgili resmen savaş vereceksiniz ama o öyle kolay olmayacak. Böyle ateşler püskürürcesine bir tartışma, hararetli bir ortam yaşayabilirsiniz. Ee, ama e, sizin dediğiniz olacak. Çünkü sizin tarafınız aydınlık çıkmış, onların tarafı karanlık. Zaten siz doğruyu biliyorsunuz. Doğru seçim ya da doğru kararın bu olduğunu biliyorsunuz. O yüzden belki direteceksiniz. Ve direttiğiniz şeyde de haklı olup e, sizin istediğiniz şekilde yönetebileceksiniz o durumu. Çok ferah çıkmış sonrası. İstediğiniz bir şey için diretin. Eğer haklıysanız haklı olduğunuz şey için muhakkak diretin bence. Ee, Çünkü bazen diretmiyoruz. Doğruyken, haklıyken karşı tarafa karşı sessiz kalıyoruz. Sessiz de kalmamak gerekiyor. Yani kavga ortamı çıkartmadan tabii ki de böyle düzgün bir şekilde kendimizi ifade etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Ama bazen sesimizi yükseltmemiz, bazen de işte böyle ateş püskürmemiz de gerekebiliyor maalesef. Ama istediğiniz şeyi kesinlikle bu ay içerisinde diretip elde edeceksiniz. Hepsinin karşısında duracaksınız. Başka bakalım neler çıkmış. Bence genel anlamıyla bu falda güzel, temiz çıkmış her şey. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış. Bakın burada bir insan var. Sanki böyle iki kollarını kaldırmış. Kafası, ayakları böyle koşa koşa karşıya doğru yürüyor böyle. Geliyor daha doğrusu. Hani insanlar sevinçten böyle eli kolu dans eder gibi koşturur ya. O kadar güzel, o kadar mutlu olabileceğiniz bir haber alacaksınız ki böyle sevinçten dans ediyorsunuz sanki. Böyle eğleniyorsunuz, koşarak birine gelip haber veriyorsunuz böyle. Eliniz kolunuz yukarıda, ayaklarınız dans ederek koşuyormuşçasına bir sevinçle haber verebilirsiniz. Burada bir yatak çıkmış ama yatak boş çıkmış. Eğer ki bir hastanız varsa e, hastanız iyileşebilir ve inanılmaz derecede sevinebilirsiniz. E, işte istediğiniz bir şey, bakın burada elinizde de sanki bir şey tutuyorsunuz. Bir tapu alabilirsiniz, bir ev alabilirsiniz, bir araba alabilirsiniz. İşte evlenebilirsiniz, bir evlilik cüzdanını elinizde tutabilirsiniz. Yani sanki böyle çok çok sevineceğiniz bir şey olacak. Böyle sevinç çığlıkları atıp dans edeceksiniz. Çok mutlu olacağınız bir şey olacak bu ay. Ee, sanki hayatınız iki bölüme ayrılmış. Ee, bu, bu olaydan öncesi ve bu olaydan sonrası. Yani istediğiniz şey öyle e, güzel olacak, gerçekleşecek ki sonra hayatınızın geçmiş kalanı bir karanlık ya da e, istemediğiniz olayların yaşandığı bir dönem. Ama şimdi artık bir aydınlık döneme gireceksiniz. Siz artık aydınlık bir dönemdesiniz. Sevinçten böyle eliniz kolunuz dans ediyorsunuz. Çok güzel bir gelişme olacak ve sizi çok mutlu edecek. Hayatınızın sanki bundan sonraki kalan tarafını başka bir şekilde planlamaya başlayacaksınız. Ee, zaten e, bazen çok güzel kararlar alırız, çok güzel adımlar atarız. Hayatımız değişmeye başlar. Umarım da böyle hayatınızın dönüm noktası olur. Bütün bir yılı planladığınız, e, işte istediğiniz şeyler için adım atabileceğiniz bir ay geçirebilirsiniz. Bunlar çok önemli. Sadece istemek gerekmiyor. İstemek, planlamak ve sonra kalkıp doğru zamanda doğru adımlar atmak gerekiyor.
En büyük yanlış şeydir. Sadece isteyip bırakmak, istemek yetmiyor. Kesinlikle muhakkak ve muhakkak adım atmamız gerekiyor. Öncesinde de planlamamız gerekiyor. Doğru zamanda doğru adımlar çok önemli. Bence bunlar için güzel bir ay sizin için. Belki de doğru kararları alıp adımlar atacaksınız ve size çok iyi gelecek. İnanılmaz büyük bir mutluluk, büyük bir sevinç, güzel bir haber, bebek haberi olabilir bu. İstediğiniz her neyse güzel bir haber alacaksınız ve çok mutlu olacaksınız. Ee, bakın burada bir kadın var. Çok güçlü bir kadın. Kraliçe gibi çıkmış. Sizin hayatınızda size destek çıkan çok büyük, çok güçlü bir kadın var. Bu anneniz olabilir, kayınvalideniz olabilir, bir büyüğünüz, ablanız olabilir ama bu kadın böyle inanılmaz kraliçe gibi çıkmış. Çok güçlü bir karakter ve hayatınızda sizin hep size destek çıkan, hep arkanızda duran bir kadın. Bu kadın yine sizin arkanızda duracak ve siz ona çok büyük güzel bir haber verebilirsiniz. Çünkü sizin mutluluğunuz sanki onu çok mutlu edecek. O derece yani sizin mutluluğunuzla sevinen bir insan. Ve ona gidip belki de bu haberi koşa koşa vereceksiniz. Umarım da güzel bir haber alırsınız. Bunun haricinde tabağınız çok temiz, çok ferah çıkmış. Bence hayatınızın bundan önceki dönemi ve bundan sonraki mükemmel bir dönemi gibi bir nokta oluşabilir. Ee, sizin de istemeniz, sizin de bunlar için bir şey yapmanız gerekiyor yalnız. Umarım her şey de öyle dilediğiniz gibi olur.
Hatta dilediğinizden çok daha iyi olur.
Ee, bu tabakta da bu kadar. Başka bir şey çıkmamış. Sizin de gördüğünüz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Ee,
Umarım her şey gönlünüzce olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.